İstanbul istikametinden Edirne istikametine gelmekte olan Bulgar plakalı aracın kaza yapması sonucu e, bir bir ölü, iki yaralı, iki yaralı, birisi çocuk, birisi çocuk.
Hastaneye gidiyoruz diye.
Tamam, ben anlatacağım.
O burada kalacak hani. Şey
And her, what happens with her?
Sizin isimleriniz var mı? Pasaport, pasaport.
Do you have I D on you? I gave it.
Verdim diyor.
I gave it to you. I gave it.
Ambulans alalım ben.
I gave I gave two cards.
Ambulans alabilir miyim? Bir fazla yapmışlar değil mi? Al sen de.
No, this is your bag. Where is Yusuf?
Bütün ambulans alalım buradan. Beyefendi. Sağlık.